Mete şu anda dayak yiyecek. Dayak yemek için hazırlanıyor. Ve Mert ayağa kalkar.
Çorabımı giyeyim. Çorabımı giyeyim. Çorabımı giyeyim. Ben oğlum çorabımı giyeyim. <laughs> Yapma. Eee lan. Hayırdır oğlum sen kimi dövüyorsun?
O bana değmesin çocuk.
Ha?
Vallahi bak ciddiye binerse öldürürüm bak.
He, hadi gel. Gel.
Ne oldu Mete? Güç mü gösterdin oğlum? Ben de şimdi gücümü sende gösteren mi?
Ha, ben yapmadım ki anne.
Kim yaptı?
Abim geldi beni dövdü.
Oğlum bak yalan atma.
Kim sataştı? Abin geldi de.
Abim sataştı.
Aha, abin sataştı.
Ekmek Kur'an çarpsın abim geldi dövüş yaptı. Bak video çekti hatta. Abim yaptı bana ne?